Sadece Kuran'dan hesaba çekileceğiz. Peki o zaman neden başka hadis ve rivayetlere uyuyorsun? Yüce Allah, kitapta hiçbir şeyi eksik bırakmadığını bildiriyor. Ve bize, Müslüman, teslim olan adını veriyor. Ayrıca şerefli Kur'an, yalnızca Kuran'dan hesaba çekileceğimizi açıkça bildiriyor. Ama bugün din adı altında sayısız hadis ve rivayet yer alıyor. Üstelik bunlar Hazreti Muhammed'e atfedilse de, onun vefatından sonra ortaya çıkmıştır. Ve dinde bir yeri yoktur. Allah, Zuhruf suresi kırk dördüncü ayette şöyle der. Şüphesiz o, Kur'an, sana ve kavmine bir zikirdir. Ve yakında ondan hesaba çekileceksiniz. Sana sorum şu. Hal böyleyken, Allah'tan ve onun kelamından başka bir söze ihtiyaç var mı? Selametle.